Merhaba arkadaşlar, Minecraft serimizin 37. bölümündeyiz arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Like şelalesini görebilirsiniz arkadaşlar. Mallar da inek, koyunlar da kaçıp ineklerin kafeslerine girmiş arkadaşlar. Şimdi koyunlar bunları öldürelim de. Geber lan geber geber geber. Biraz azaltalım. Geberin. Arkadaşlar dediğim gibi siz de bana olan desteğinizi esirgemeyin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like şelalesi olacak arkadaşlar. Eğer like atmaya devam ederseniz like şelalesini her gün görebilirsiniz. İşte like şelalesi olacak. Görelim size onu gösterdim. Arkadaşlar dediğim gibi bana olan desteğinizi esirgemeyin. Ne olursunuz. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like şelalesini göreceksiniz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.